Göz rahatsızlığınız tam olarak nedir?
Miyop astigmat.
Benim uzakla alakalı bir problemim var.
Okuma.
Okumada.
Bu uzak.
Uzağı göremiyorum.
Uzakta yakında var.
Ben yakını göremiyorum.
Göz tembelliği.
Hipermetrop.
Yakını göremiyorum.
Yakını göremiyorum.
Görme tembelliği.
Hipermetrop.
Vallahi hem uzağı göremiyorum hem yakını.
Uzağı göremiyorum.
Yakın.
Ben de hem astigmat var hem de 2,5, yani yakını göremiyorum.
Kullanıyorum iki tane. Yakın Uzak.
tane.
Ya yakını okuyamıyorum yani yaşla ilgili.
Hem uzak hem yakın göremiyor.
Kaç numara efendim?
3.
2,30.
1,75.
1,25, birisi 1,75.
2,5.
3.
2,5.
3 numara benim.
Okuyamıyorum.
Bir EYEGYM kullanarak denemenizi rica ediyorum sizlerden.
Bu mu?
Evet.
Aa, bir dakika.
Aa. Okuyabiliyorum.
Bak, aa ben burayı nasıl okuyorum? Şaka gibi.
Ne? Aa. Oha Zehra. Sağ. Bir dakika okuyorum.
Daha net. Daha net.
Ya tabii ilk etapta yani şu yazıları bile okuyabildim.
İnanılmaz bir şey. Şaka gibi ya. Bu gözlükle mi
Ben normalde bilgisayarı bile gözlüksüz göremem. Aa, yaşamak üzeresiniz.
Çok iyi bir şey yalnız. İnanmadım ilk böyle delikli delik bir gözlük yalnız. Mükemmel.
Yani çok garip bir gözlük.
Yani bu delikler sayesinde mi oluyor? Çok enteresan.
Çok güzel ya.
Evet, çok güzel <laughs> okunuyor yani. Gözlüğe elveda.
Renkler koyulaştı. Harfler daha kalınlaştı. Daha güzel oldu, evet.
Şaka mı bu? Aa! Bu da benim için çünkü benim gözlerim 7 numara. Ben şu an hiç göremiyorum. Şu küçük yazıyı dahi olmak üzere görüyorum.
Gülümseyin EYEGYM'le tanıştınız.
EYEGYM harika değil, bir muhteşem yani.
İlk anda yazıların büyüklüğünü, koyu renk yazılı olduğunu, büyüklüğünü görebiliyorsun yani.
Amanın bu ne?
Biraz daha okunaklı, hatta iyi.
Gülümseyin. Aa, süpermiş ya. Süper ya.
Harika. Ay çok güzel.
Peki. Gülümseyin EYEGYM ile tanıştınız. Teşekkür ederim. Tanıştıysam.
Harika bir şey. Böyle bir şeyse eğer. Muhteşem. Kesinlikle harika.
Gülümseyin EYEGYM ile tanıştım.
Aa, hakikaten aşağılarda okumak daha rahatlaştı. Gülümseyin EYEGYM'le tanıştınız. <laughs>
Evet. Daha rahat okuyorum. Gülümseyin EYEGYM'le tanıştınız. Bu yazıyı bile rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Okuyorum yani.
Gülümseyin öyle tanış.
Şöyle ifade edeyim.